Yüzüm okşa. Biz Boho'ya geç kalacağız. Yani elli iki geçiyor. Benim evden çıkmam lazım. Bugün D K T T konserine gidiyoruz. Şaşırdınız mı? Tabii ki de hayır. Ezgi suyu bekletmemek için acele acele evden çıktım. Ama kulaklığımı evde unuttum. Okey, kulaklıksız giderim, no problem. Powerbank'imi evde unutmuşum. O yüzden onu almak zorundayım. Çünkü konser boyunca video çekeceğim yani. Ve şarjım biterse büyük problem. Görev tamamlandı. Aldık ama nefes nefeseyim. Şimdi babaannem bana kapıdan bakacak bak. Size onu da göstereceğim. Kombinim böyle. Evet, şimdi kulaklıklarımı da aldım. <laughs> Yolda tekrardan çıkıyorum. Az önce bu yolda çıkarken Ezgi ile konuşarak çıktım. Şimdi de size video çekeyim. Ama nefes nefese kaldım. Umarım karşıdan karşıya geçerken dolmuş kaçırmam ya. Uf.
Abi doğal.
Ben bu arada vlog çekiyordum. <laughs> Burada çekmeyi unuttum.
Niye haber vermedin?
Çekmeyi unuttum. Biz Boho'ya geldik. Birazdan çıkacağız konsere.
Yeni açılan. Yeni açılan. <laughs>
Limonumuz var. Haydi go. Cheers.
Uzun zamandır içmiyordum, çok kötü oldum.
Çok da yakmadı bu arada.
Çok kötü.
Kolumu getiremiyorum.
Emebiliyorsun sadece.
Diyorum. Bizi tenha tenha yerlerden götürüyorsun. Ne yapacağım? <laughs> Bir şey demek istemiyorum.
<laughs>
<laughs>
Açık olduğunu bilmiyordum.
Abi bu ne? Buradan nasıl geçeceğiz? Ya niye bizi böyle mal mal şeylerle uğraştırıyorsunuz? Oradan geçelim yani ya. Of.
Ben ama çok kötü yani.
Doğru.
Değil mi?
Bu ne abi, yerlere bak.
Hani ne bileyim.
İzmir. Şimdi burada oturanın arabası vardır.
Tabii.
Yani senin benim gibi gariban değildir, derdi yoktur.
<laughs> Ben her şeyi çok fakir düşünüyorum ya.
<laughs> Fakir olduğumuz için olabilir.
Evet.
Abi insanlar taksiyle gidiyor. Biz yürüyoruz. Ne yapalım abla?
Ayaklarımız yok mu? Allah Allah, çok uzakta değil ki şurası yani.
<laughs> Onların parası olabilir. Bizim de ayaklarımız var. <laughs> Ne konserine geldik? <laughs>
Peki ne aldın?
Tamamdır en fan kız.
Tamamdır fangirl. <laughs>
Sensin. Buraya fotoğrafımız geliyor, tamam mı? Bu arada benim fotoğrafım var Uğurhan ve Oğulcan'la. Kuşadası'nda çekinmiştim.
Benim yok.
<laughs> Yatay çek şunu. <laughs>
Benim yok. <laughs> Telefon çok büyük, tutamıyorum. Dur bakayım.
Çöpçatan'la çıkacaklar diyorum. Tahminim Çöpçatan.
Ben aslında gitmeyle çıkmasını çok isterim ama
Onu sonradan söylüyor. İlk başta kudurtuyor kudurtuyor, ondan sonra modu düşürtüyor, sonra bir dakika.
yapma ne olursun da söylemedi.
Niye?
Öyle dedi.
Hayır.
Sayın Türkçe bilen arkadaşlarımız, sabah şeriflerinizi hayır olsun.
Kabul etmek gerek farklı bir yetenek aslında. Aşk yoktur sanki çözülememiş anında. Dokunuşu bakışı duruşu çok özel işini yaptığında. Acaba düşecek bu benim yardım çağrılarıma. Bana seni soruyor, o bir çöp çatan. Boş ver eğlendi artık, bırak uğruna. Bir sürü seçenek ortada, yok sen gibisi inat bana. Sana kapım açık her zaman, olurum seninle taşlama. Bu gece yalnız olmamam gerek, beni biliyorsun anlama. Azalıyor bir de bak zaman, giderek git acele daha da geç olmadan. Boş ver eğlendi artık, bırak uğruna.
Yollarımız aynı, yönlerimiz aynı, sonlarımız aynı. Nasıl kalalım ayrı? Aklımız aynı, fikrimiz aynı, zikrimiz aynı, o kanımız ayrı. Zaten bana ne kalmış ben bile biterken. Hadi suç benim olsun, gururum izlerken. Ama gitmek için erken, ya da götür beni giderken. Her şeyi alıp da bizi bırakma, bizi bırakma. Elimi tut ve yüzümü okşa. Her nefeste, her bakışta yardım et bizi bırakma. Kurtar beni. Sonum dilerim ki, dilerim ki asla caymazsın benim olmaktan. Dursun zaman, kalsın yerin derinlerinde saklanma. Sanki bir taş gibi batıyorum en dibe, boğuluyorum böyle her gece. Gelme aklıma, düşürmeyeyim seni, unutmak artık. Ne yaptık da düştük bu karanlığa? Sanki uzanıyor Tanrı dışından sonsuzluğa. Her yer karanlık, yanımdan umudum yok. Aslında sorun çok. Cevaplar sayfalar dolsun önümde. Ne kadar görmek istesem de gözümle her yer karanlık, her yer karanlık. Hiç ışık yok. Dayanaksızlık, konuştukça gözlerinde düşüyorum. Olur örtüsü var, çok üşüyorum. Yetiyor insanların gamsızlığı. Ne olacak da bitecek bu yalnızlık.
Ezgi gitmenin yazılma amacını bilmiyormuş. Az önce benim sayemde öğrendi.
Çok mutsuzum. Bu şarkıyı artık bir daha normal dinleyemeyeceğim yani.
Yani yaz süreci üzerine yazılmış bir şarkı.
Evet, evet. Ağlayacaktım, zor tuttum kendimi.
Bütün dünya izler durur, hasreti yazan bekler durur. Herif bir yankıya sarılan her şey ya. Yalnız dertler bitsin kasa, ben kurbanım duracağım kaza. İki gözüm kadar eminim sen yoksun.
İki gözüm kadar eminim sen yoksun. Benim sesim gitti şu an, yok.
Çok sağ olun. Buradan sevgili Mor ve Ötesi abilere de kocaman bir alkış.
Benim sesim şu an Mor ve Ötesi. Benim sesim şu an yok.
Kimseyi takmadan yaşamak varken, oh, duyamaz oldum bu şehirden. Ya bizi böyle yakalarlarsa, kapının ardında sevişirken, ya bizi böyle gören olursa, koridorda sessizce öpüşürken. İçtim, sen çok içtin de sana sordum diye. Yalnız içtim, seninle seviştim de dönüp doğru söyleyeyim diye. Ben hep içtim hem de giriştim çokça yalan söylemeye. Bana inandın ve de yine yandın, sandın adam gibi adamdım. Aldattım, dün gece gördüm, kalktığımda aynı anda yattım. Senin arkandan düşünmedim hiç bir kere bile yine de basmadım. Seni sevdiğimi söylerken yüzüne.
Ve son olarak sevgili kardeşim, biricik yol arkadaşım Uğurhan Özay için kocaman bir alkış.
Şu anda kafamızda. Biz laf etmiştik arabamız yok fakiriz diye ama o sırada arabayla gelenleri şu an trafikte olmuş.
Ben <laughs> hayır. Ya, ah. <laughs> Allah çarptı ya.
Dikkat et. <laughs> Kız el yaptı, böyle yaptı. Ama şu an biz de trafikte kaldık.
O mu bana çarptı? Ben ona çarpmadım mı?
Hayır. Sen onlara çarptın. Ondan sonra video çekiyorum diye kız böyle yaptı.
<laughs>
<laughs> Abi bu saçlar ne? Ben konsere gelmeden önce bu saçları yaptım.
Ben de yapmıştım. Özenerek yaptım hem de. Benim boyum niye kısa kalıyor senin yanında?
<laughs> Çünkü ben uzunum. <laughs> Ben senden uzunum.
Hayır.
<laughs> Ben senden uzunum.
Hayır ya, kabul etmiyorum. <laughs> Ben sarhoş değilim, sesim kısık.
Sarhoş zannediyorlar bu.
<laughs> Yemin ederim sesim kısık değil.
Yani.
Şey böyle tepinmekten yoruldum artık. O yüzden <laughs>
O kadar çok zıpladım ki. Yani hani pilates'e gitsem bu kadar kalori yakmazdım. Net bir şekilde. Çok güzel bir konserdi.
bir şey söyleyeyim mi?
Ve heh, tabii ki.
Benimle eğlendiğin için mutlu musun?
Evet, çok mutluyum.
Hı?
İyi ki beraber gelmişiz. Ve ve Ezgi'min şansına ben pena tuttum. İşte o Dolu Kadehi Ters bandajını aldığım için bunların hepsi.
Ben de alsaydım belki ben de tutardım. O çocuk bir şey diyeceğim, o kağıda atıyor ya.
Bir tane attı.
Kağıtta ne yazıyor?
Setlist yazıyor.
Tüh.
Konserde çalacak şarkılar yazıyor.
<laughs> Hayır ya, o küçücük bir şey. Pena daha güzel. Yaşasın yaşasın D K T T Festivali.
Herkes bir şey verdi. Bence herkes bir şey atmalıydı.
Aşkım zaten genelde çoğu attı. Dilan ne yapsın? Trompetini mi atsaydık ara? <laughs> Uğurhan kendini bana atsaydı olabilirdi.
Evet. Ben ötekini beğendim.
Arkadaşlar.
Bundan sonra her D K T T konserine geliyorum.
Şaka yapıyorum.
Şaka yapmıyorum, geleceğim.
Geliyor. O zaman hepsine beraber gidiyoruz artık.
Sırf o çocuk için geleceğim.
Çocuğu iki gün sonra unuttu. Şey, bensiz geliyormuş artık konser.
<laughs>
Penayı tutacağım. Ilgın bana vermedi.
Ben en önde duracağım. üç saat falan beklerim.
Bir şey diyeyim mi? Çok isterim bu arada ya en önde olmayı.
Onun önünde duracağım. Onun önünde duracağım.
Bakın bu benim on beşinci konserim falandı ve ben bir kere bile en önde olmadım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Videomu paylaştılar ama.
Ben bilseydim bunu.
Hiç durmadım ama.
Ha? Aynen.
Aşkım sıkılırdık ya.
Ben senin... Yo, sıkılmazdık ya. Dedikodu yapardık. Ne olacak?
Bizim rutin buluşma. Boğduğun anlattıklarını burada anlatırsın bağıra çağıra.
<laughs> Yani.
Bir dahaki konsere.
Bir daha konser ben seni en öne götüreceğim.
<laughs>
Benim öyle bir huyum var bu arada.
Tamam.
Değil mi?
Hadi size de bay bay.
Yolu geçmedik değil mi ya?
Hayır aşkım, geldik işte, buradan şey yapacağız.
<laughs>
Vlogu kapatıyorum artık.
Bye bye.
Eve gidiyorum. Çok keyifli bir konserdi.
Evet. Bu bizim, evet benim duymuyor ve bu bizim ilk self date'imiz.
Kulaklarım duymuyor şu an. Beraber. Evet.
Evet. Ay pardon.
Bu self date'ler yapılmalı ya.
<laughs> Yani.
Karşıya geçmemiz gerekmiyor mu?
Oğlum biz neredeyiz amına koyayım ya?
Kanka biz kaçırdık galiba. Hayır aşkım, geldik işte, buradan şey yapacağız.
<laughs>
Evet biz kaçıracağız. <laughs> Konuşurken. Ya biz malız tamam, giriş buradanmış. Ve biz giriş kaçırdık yani. Görmedik bunu video çekmekten. Yani biz video çekerken büyük ihtimal geçtik. Büyük ihtimalle geçtik.
Evet. Geçtik kızım. on dakika yürümüşüz bir de.
Baya baya geç fark ettik.
<laughs> Oluklukta karşıya geçsen orada su var.
Neyse arkadaşlar. Ben videoyu burada kapatıyorum.
Atlayamayacağım.
Artık yeter. Sizi öpüyorum. Çok güzel bir videoydu. Bana dahil olduğun için, benim deliliklerime katlandığın için teşekkür ederim.
Sen beni şey ay konuşamadım. <laughs> Gerçekten sarhoş değilim.
<laughs> Kesiyorum burayı.
Hayatımda beni böyle görmemişsin.
<laughs> Bu kızı ilk defa böyle sarhoş görüyorum.
<laughs> Sarhoş değilim aslında ya.
Ay.
Sen beni çektiğin için teşekkür ederim.
Aşkım ne? Ne yaptım?
<laughs>
Frekansımın tuttuğu o deli. Bye. Saçlarıma bak. Kulağım hala duymuyor.
Saçım çok dağılmış.
Şu kulağım var. Benim saçım.
<laughs>